Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birçok efsanede ve çoğu kitapta adı geçen Lilith aslında yaratılan ilk insandır. İnanışa göre Tanrı önce Lilith'i yaratmış ve hemen ardından Adem'i. Bazı inanışlarda ise ikisini de topraktan yarattı. Kimi anlatılara göre ise Tanrı Lilith'i yaratırken saf toprağa çöp ve tortu karıştırdığını da ekledi. Adem ve Lilith'in uyumsuzluğu yaygın bir şekilde bu inanışa bağlanmaktadır. Adem ve Lilith'in birbirinden bağımsız iki birey olması Adem için büyük sorun teşkil etmekteydi. İkisi de eşit haklara ve güçlere sahipti. Adem kendisini gökyüzü, Lilith ise yeryüzü olarak görüyor ve Lilith'ten itaat bekliyordu. Fakat ona söz geçirmesi pek olası değildi. Adem Lilith'i baskılamak istediğinde Lilith ona karşı çıktı. Cennetin her köşesinde eril tahakküm kurmaya çalışan Adem'e daha fazla dayanamadı ve Tanrı'nın yasak ismini söyleyerek Adem'i terk etti. Bunun üzerine Adem Tanrı'ya Lilith'i getirmesi için yalvardı. Tanrı Lilith'i geri getirmesi için 3 melek yolladı ve geri gelmezse onu ve çocuklarını öldürmekle tehdit etti. Lilith kabul etmedi. Bunun üzerine Lilith'in her gün 100 çocuğu öldürüldü. Adem'in yalnız kalmaması için ise Tanrı Havva'yı yarattı. Bunu yaparken Adem'in kaburga kemiğini kullandı. Çünkü yeni bir isyan istemiyordu. Lilith ise tek başına yaşıyor ve her gün çocuklarının ölümünü izliyordu. Bu durumun zamanla Lilith'in kinini büyüttüğüne ve Adem'in soyundan intikam almak için onu harekete geçirdiğine inanılmaktadır. Lilith'i tarih boyunca farklı versiyonlarda görmek mümkündür. İştar, İnanna, Astarte, Isis, Rhea, Artemis, Semiramis, Venüs, Kaybile gibi tanrıça ve kraliçe profilleri Lilith ile özleşmektedir. Bunun yanında Leyla, Liliel, Magda, Mother, Gecenin Kraliçesi, Red Sonja, Scarlet, Gecenin Meleği gibi isimlerle de anılmaktadır. Pentagram, kırmızı gül, kalp, dikili tahta kazık, meşe ağacı, kırmızı renk, 5 ve 50 sayıları ise Lilith'in sembolleri arasındadır. İbrani mitolojisine göre Lilith bir tanrıça veya ruhani varlık olarak görülmez. O, Adem gibi topraktan yaratılmış bir insandır ve Adem'in ilk eşidir. Fakat mitoloji ve efsanelerdeki birçok tanrıça ve tarihteki birçok kraliçe gerek güzellikleriyle gerek cesaretleriyle Lilith'e benzetilmişlerdir. Otoritelere baş kaldıran kadınların ruhlarında daima Lilith'ten bir parça taşıdıklarına inanılmaktadır. Aslında Lilith efsanesi tek tanrılı dinlerden çok önceye, Mezopotamya uygarlıklarına dayanıyor. Sümer ve Babil mitolojilerinde rüzgar tanrıçası ile ifade ediliyor. Sonra Yahudilerin Tevrat'ın önce sözlü sonra yazıya dökülen ikinci bölümü olan Talmud'da da geçiyor. Kabala'da da ondan bahsedilir ki aslında dünyanın Lilith ile tanışması da Kabalacı araştırmacılar sayesinde olmuştur. Lilith'in tarihteki rolü uzunca bir süre erkekleri baştan çıkaran, kadın ve çocukları hedef alan dişi bir ifrit olarak belirlenmiştir. Lilith kutsal sayılan birçok kitapta geçmektedir. Efsanelerin birçoğu bu kitaplara kaynaklık etmiştir.
Bazı kitaplarda da tam adı geçmese de yapılan tasvirlerden Lilith'ten bahsedildiği anlaşılmaktadır. Kitaplarda anlatılan olayların her biri farklı durumlar içerse de ortak nokta Lilith'in yaratılan ilk kadın olduğu ve eşitsizliğe baş kaldırarak cenneti terk ettiğidir. İlk olarak Lilith ile Gılgamış destanında karşılaşılmaktadır. Burada gecenin karanlığına hükmeden kötü bir dişi olarak geçmektedir. Sümer, Babil ve Pers mitolojilerinde ise Lilith vampir kadın olarak tasvir edilmektedir. Eski Ahit'in Genesis yani yaratılış bölümünde kadının yaratılışı ile ilgili bölümün Lilith hakkında olup olmadığı tartışılmaktadır. Midraş kitabında Lilith'in Adem ile birlikte topraktan yaratılan ilk kadın olduğu anlatılmaktadır. Milattan önce yazılmış olan Ölü Deniz parşömenlerinde Lilith'in ismi açıkça geçmektedir. Lilith kutsal kitaplarda olduğu kadar araştırma kitaplarında, romanlarda, biyografilerde ve başka türlerde yazılmış daha birçok kitapta geçmektedir. Lilith Tanrı'ya karşı çıkması ile şeytanla özdeştirilse de şeytan değildir. Haksızlığa uğrayan ve boyun eğmeyen bir kadındır. Pentagram, kırmızı renk, keçi gibi şeytan sembolleri Lilith ile de ilişkilendirilmektedir. Bu yüzden yer yer Lilith'in şeytan olabileceği düşüncesi akıllara gelmektedir. Bununla birlikte bazı hikayelerde yasak meyveyi yedirenin Lilith olduğu geçmektedir. Fakat en yaygın olan hikaye meyve konusunda Lilith'in şeytanı bilgilendirdiğidir. Lilith daha önce cennette Adem ile birlikte yaşadığı için bahçedeki ağaçların meyvelerini yasakladığını biliyordu. Adem'e secde etmediği için cennetten kovulan şeytana bu bilgiyi Lilith'in verdiği söylenmektedir. Şeytan da yılan kılığına girerek Adem ve Havva'yı meyveyi yemeleri için ikna etmiştir. Meyveyi yedikleri için cennetten kovulan Adem ve Havva aynı zamanda ölümlü olmuşlardır. Lilith meyveden yemediği için ölümsüzdür. Lilith'in şeytana bu bilgiyi vermesinin altında yatan temel sebep çocuklarının öldürülmesi olarak geçmektedir. Bu yüzden Adem'in soyundan olan çocuklara da kin gütmektedir. Hamilelere, yeni doğanlara ve lohuslara kötülük yaptığına, hatta ölümlerinden Lilith'in sorumlu olduğuna inanılmaktadır. Fakat şeytana affedilen diğer kötülüklerle ilişkisi yoktur. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.